İspat dediğimiz hadise varlığa ilişkin bir hadisedir. Yani ispat varlığa ilişkin bir kavramdır. Yokluğun ispatı olmaz. Peki yokluğun ispatıyla alakadar hiç mi olmaz? Yokluğu hemen ayırmak gerekiyor. Çünkü bazı videolarda çektik bunu biliyorsunuz. Oradan bazıları ona itiraz etmişler. İşte tabii mantık bilmemekten kaynaklanan bir şey ama onun da izahını yapalım. O da şudur. Şimdi yokluğun ispatı iki türlüdür. Bir tanesi mesela bir demir parçasının, geçen videoda da söylemiştik hatırlarsanız, sekizgen şeklinde mesela bir demir parçası yoktur diye bir tümel önerme söylediğimizde bunun ispat şansı yoktur.
Evet.
Çünkü bunun ispat edilebilmesi için kainatın her noktasının teker teker aranması gerekiyor. Neden? Çünkü 8 şeklinde bir demir parçası imkan dahilinde olduğu için bunun reddiyesini ispatlamak imkansızdır.
Evet. Tamam.
İkinci nokta ise aklen muhal olan, mümteni olan, asla aklın yani muhal ve mümteni olan bir mesele olduğu için bu meseledeki reddiyelerin ispatına lüzum yoktur. Ne demek bu?
Evet.
Mesela bir şey, ne diyelim, karbondan oluşan bir elmas yoktur desek bunu ispatlamak için aramaya gerek yoktur.
Evet.
Çünkü elmasın karbon olması zaruri bir bağ olduğu için, yani elmas ancak karbondan meydana geldiği için karbondan olan bir elmas yoktur önermesine bakmaya gerek yoktur. Veyahut da dört köşeli üçgen yoktur dediğimizde kainatı aramaya gerek yoktur.
Zaten de muhal olan bir şeydir.
Zaten daha baştan aklen muhal olduğu için bu konular aramaya gerek yoktur.
Evet.
Dolayısıyla bu konular zaten ispat meselesine dahil değildir. İspat meselesi, yani varlık yokluk meselesindeki tartışma bir şeyin asli özellikleri değil arızi özellikleri üzerinden yapılır.
Evet.
Ne demek işte demirin asli özelliği sert olmasıdır. Demirin asli özelliği metal olmasıdır, elektriği geçirmesidir, paslanmasıdır, erimesidir. Bunun asli özelliği. Ama demirin sekizgen olması, üçgen olması, mavi olması, yeşil olması bunlar arızi özelliktir. Demirin asli özelliklerinin reddine ilişkin önermelerin ispatına lüzum yoktur. Zaten baştan biliniyor.
Evet.
Ama demirin arızi bir özelliği, levha şeklinde demir yoktur. Bunu ispatlayamazsın. Dolayısıyla bunu bir iyice ayırdıktan sonra şimdi mantıkta ispat dediğimiz hadise yoklukla olmaz.
Evet.
Yokluk konusunda hiçbir zaman mesele girmez. Şimdi bu yani aklın tartışma konularına dahil değildir. Bu mantığın esasıdır. Asli kuraldır, temel kural. Dolayısıyla kainatta bir yaratıcı yoktur anlamına gelen bir tümel önerme mantık kuralları muvacesinde geçersizdir.
İsterseniz.